Şu anda Bii Deresi'ne gelmiş vaziyetteyiz.
Burayı beton yapmışlar.
Tabi Bii Deresi'nin tarihi özelliği bozulmuş olup eski belediye başkanı tarafından maalesef beton yığını haline gelmiştir. İşte görüldüğü gibi çok çirkin bir yapı. Burası öğrenciye giden yolumuz. Tabi buradan muhteşem Barla Dağı, Öğlen Tepesi yine karşımızda. Bii Deresi'ne doğru şimdi şu anda iniyoruz.
Bir tane suya bak.
Bu yapının gördüğünüz gibi yani çok çirkin. Çok çirkin bir yapısı var. Ama tabii yine şu yan tarafta yine berrak bir su olarak Bii Deresi kendini yenilemeye çalışıyor. Görüldüğü gibi. Eski halini görebilseydik, bu teknolojik imkanlarımız o zamanlar elimizde olsaydı gerçekten bu günle mukayese edildiğinde ne kadar bir bozulma olduğunu çok rahatlıkla görebilirdiniz. Evet.